Arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle bir kartımız var. Şimdi açıyorum. Açıyorum şöyle. Bakalım ne çıkacak. Bu da abim işte. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz.
Merhaba.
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 Şimdi arkadaşlar açtım. Bunu da açıyoruz ilk olarak. Yani. Işığı açtı abim. Yani gitmedi. Şimdi açtım. Arkadaşlar bu böyle kart. Yani yeni aldık. Arkadaşlar işte böyle kart. Yani yani yeni aldık onu da. Yani bir sürü var. Yani ikinciye, ikinciye geçtik. Bu da böyle kart işte. Lol bebek. Bu lol bebek mi? Ha. İşte bu da yer bebekli. O yer bebekli. Lol bebekli. Arkadaşlar öyle olduğumu kadar. Bakın şimdi bu da lol bebekli. Yani böyle. Arkadaşlar böyle bir şey var işte. İşte, işte böyle. Böyle bir lol bebek. Bakın arkadaşlar böyle. Böyle gösteriyorum. Yani bunun da ismi lol bebekli. Arkadaşlar bu da lol bebekli. Yani kullanacağım bunları. Yani bu da lol bebekli. Bu da lol bebekli. Böyle su bebekli. İkinciye geçtim arkadaşlar. Şimdi bu da bir bu da bir böyle kart yani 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 yeni almadım onu. Yani evdeydi. Böyle arkadaşlar. Böyle göstereyim. Bu da abim. Diye çıkarma, tamam mı? Diye çıkarma. Arkadaşlar bu da böyle. Abim abimi gösteriyorum şu an. Niye? Bak şimdi. Bak bu da kart ya. Bakma ya. Bu da böyle. Böyle lol bebekli.
Bu da lol bebekli ilk olarak. Dur. Kolyemden gösteremedim. Bu da böyle. Arkadaşlar. Bu da böyle. Size göstereyim. Yani böyle bu da lol bebekli. Bu da lol bebekli. Bu da lol bebekli. Ana bak, bu da aynısı. Aynısı bak. Dur. Ay, göstereyim. Arkadaşlar. Bak. Aynısı. Bu da aynısı. Yani aynısı. Şimdi. Yani bunlarla hangisi aynı? Şunlarla aynı. Ay, bak aynısı. Hani bak aynısı. Bunların hangisi aynısı? Bunun aynısı mı? Evet, aynısı değilmiş. Yani böyle arkadaşlar. Böyle kısmını gösterdim. Yani arkadaşlar şimdi bunlar hangisi aynısı? Bu, bununla aynısı. İlk olarak. Şimdi bunlarla aynısı bunların. Şimdi arkadaşlar bu kadar, görüşürüz.